Kıymetli e, basın mensuplarımız, Bursa şehrimizdeki spor yatırımları hız kesmeden devam ediyor. Bursa şehrimiz spor altyapısı her geçen gün hızla büyümekte ve gelişmektedir. iki bin iki yılından itibaren gençlerimizin daha sağlıklı, daha modern tesislerde spor yapmaları için AK Parti olarak sağlıklı ortamda sağlıklı bireylerin yetişmesi amacıyla var gücümüzle çalışmaktayız. Bugün Bursa şehrimizdeki gençlik ve spor yatırımları ile ilgili birkaç rakamı sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin iki yılında şehrimizde sadece otuz yedi adet spor tesisi varken bugün bu sayı doksan dörde ulaşmıştır. Aynı şekilde üniversitemizle birlikte yurttaki iki adet öğrenci yurdumuz bulunuyorken iki bin iki yılında bugün bu yedi katına çıkartılıp on dört adet öğrenci yurdumuz hizmet vermektedir. Yurtlardaki kapasitemiz de iki bin iki yılında dört bin yüz iken bugün on iki bin iki yüz elli yedi kişiye ulaşmıştır. Bursa şehrimizde iki bin iki yılında sadece sekiz bin dört yüz kırk üç kişi lisanslı sporcu iken bugün bu rakam iki yüz elli beş bine ulaşmıştır. iki bin iki ve iki bin yirmi iki yılları arasında şehrimize spor salonları, futbol sahaları, gençlik merkezleri, öğrenci yurtları, gençlik ofisleri ve tesislerle birlikte toplamda beş yüz otuz dört milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin liralık yatırım yapılmıştır. Yine son üç yıl içerisinde Spor Toto Teşkilatımız ve Büyükşehir Belediye'miz ile ilçe belediyelerimiz arasında yapılan anlaşmalar neticesinde toplamda kırk bir adet spor tesisi şehrimize kazandırılmıştır. Bunlar içinde seksen altı milyon yedi yüz yetmiş iki bin liralık bir harcama yapılmıştır. Bursa şehrimize dört yüz milyon liralık yeni gençlik ve spor yatırımlarının kazandırılması ile ilgili Şubat ayının sonunda Gençlik ve Spor Bakanımız şehrimize ziyarette bulunmuş olup bu yatırımların müjdesini bizlerle paylaşmıştır. Burada Bursa'mızdaki on yedi ilçemizde gençlik merkezleriyle donatmak amacıyla çalışmalarımız devam etmektedir. Ülkemizin dört bir yanında dört yüze yakın gençlik merkezi Gençlik ve Spor Bakanlığımız tarafından inşa edilmiştir.
Bursa'mızda da gençlik merkezi olmayan ilçemiz kalmayacaktır. Bu doğrultuda Gençlik ve Spor Bakanlığımızın çalışmaları devam etmektedir. Aynı şekilde şehrimizde basketboldan futbola, yüzmeden güreşe, okçuluğa kadar her branşta birbirinden yetenekli sporcular bulunmakta. Bu tesislerle işi tesadüfe bırakmadan titizlikle, hassasiyetle ve yoğun bir işbirliğiyle çalışmaktadırlar. Böylece ülkemizin spor çıtası çok daha yukarılara çıkarılmış olacaktır. Tüm bu yatırımlar ülkemizi dünyada sporda hak ettiği yere gelmesi için yapılmaktadır. Yine Bursa Büyükşehir Belediyespor'un altyapısında spor faaliyetlerini sürdüren milli tekvandocumuz Hatice Kübra İlgün iki bin yirmi bir yılında olimpiyatlarda bronz madalya kazanarak hepimizi gururla temsil etmiştir. Şampiyon sporcularımızın sayısı arttıkça ne kadar doğru bir yolda olduğumuzu da bir kez daha anlıyoruz. Bununla beraber Bursa'mızda okçulukla ilgili çalışmalar da devam etmektedir. Yeni okçuların Bursa'mızda yetişmesi için okçuluk hazırlık merkezlerimizin de bir tanesi en kısa süre içerisinde Gençlik ve Spor Bakanlığımız tarafından şehrimize kazandırılacaktır. Bununla birlikte Gençlik ve Spor Bakanlığımızın amatör spor kulüplerine de birçok desteği bulunmaktadır. Yine burada Bursa Büyükşehir Belediye'miz ve Gençlik Spor Bakanlığımızın ortaklaşa gerçekleştirdiği bir proje ile birlikte dört nizami futbol sahası buradaki kulüplerimizin kullanımına sunulacaktır. Aynı şekilde mahallelerde kullanılmak üzere yirmi sekiz adet spor tesisi, futbol sahası ve yüz adet yeni basketbol alanı yapımının da startı verilmiştir. Yine Bursa Uludağ Üniversitemizin sportif ihtiyaçlarına cevap vermesi için yüzme havuzu ve spor salonu ile ilgili protokol Gençlik ve Spor Bakanımız ile üniversitemiz arasında imzalandı. Hayırlı olsun inşallah. AK Parti hükümetleri ile her alanda ülkemizin altyapısını büyük bir ustalıkla arı gibi çalışarak sürdürmekteyiz. iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerinde Türkiye'yi de Bursa şehrimizi de bu yatırımlarla birlikte hazırlamaktayız. Son dönemlerde sporda almış olduğumuz başarılar ülke olarak hepimizin göğsünü kabartmaktadır.
Yarınlarımız olan gençlerimiz için liderimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Gençlerimiz, sporcularımız için durmak yok, yola devam diyorum. Saygılarımla.